Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ducuk yapmaya devam ediyoruz. Şu an şarjda, şu anlık şarjda oynayacağım diye biraz zor olacak. Bak işte ben bundan bahsettim. Tam da şundan bahsediyordum. Neyse içeriden dinlettim. Umarım videoyu bitirene kadar şarjı bitmez. Şuraya şöyle yapsak. Şöyle arkadaşlar. Şarjı çok az olunca da şarjı takacağım. Şarjda oynayacağım arkadaşlar. Yani ona göre Yiğitan diye bir kuzenim var. O da kanal kurmamış diye annesinin telefonunda yazmış. Demiş ki oğlum bu nasıl civciv ayarla Malatya. Civciv değil oğlum bu ducuk, yani ördek demek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar. Yapak şuraya böyle. Biz tam içinden geçtik ama. Dur. Yok olmadı. Ben bir ünlü olayım. Kaptan Balika'yla Bolazon'un yanına gideceğim bak. Rüyamda görüyorum da neyse. De. Şöyle kal. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın, şu an telefonumdan oynuyorum diye benim bilgisayarım da yok, mikrofonum da yok akü. O yüzden sesim çok az geliyor olabilir. Arkadaşlar çok değişik geliyor olabilir. Abi ben çok değişik yaptık. Ayarla Malatya. Şöyle ne gitti lan? Ne gitti oğlum? Ha böyle. Telefonunda. Şimdi şuraya beyaz beton katacağız. Bunları beyaz. Bunları betonlardan yapacağız arkadaşlar. İyi oğlum çıksana. Zaten beton yasak çıkıyor. Şurada gri beton değil, siyah beton aldık arkadaşlar. Şöyle.
Dur olmadı. Harbiden ayarlan Malatya. Dur. Ya şuraya da yünden yapsak olur herhalde. Ama ben gene de aşağı bırakacağım internet kanalını. Abone olun, kanal değil sadece Camil hesabı. Google hesabı. Bundan annesi giriş yapmış. Onun da kanalına abone olun. Şey, harbiden ayarlan Malatya oldu da güzel oldu bence. Şöyle çekim mi bilmiyorum ki ama. Şöyle buraya böyle yapmam lazım. Şöyle küçük bir kuyruk yapak. Oldu mu ki bir bakayım. Oldu ya, tam oldu. Arkadaşlar başka ne yapmam? Bekleyin arkadaşlar, şuraya geleyim. Arkadaşlar başka ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahaki bölüme görüşürüz, bir dahaki bölüme. Bye bye.